Gözlerin nemli nemli Başını hiç öne eğme Ayrılık olur değil ki ah, Benim için üzülme Ayrılık olur değil ki ah, Benim için üzülme Bundan sonra Kırk yılda bir anarım ben de kaybettiğini başkasında ararsın bundan sonra adını Kırk yılda bir anarım sen de kaybettiğimi başkasında ararım benim için üzülme ah benim için benim için üzülme Aa, benim için üzülme sevgim yaşamaz hiç ağlamak bana düşer bir ömür harap oldu Aa, kahrolmak bana düşer ...bir ömür harab oldu... Aa, ...ağlamak bana düşer... ...bundan sonra adını... ...kırk yılda bir anarım... ...sen de kaybettiğimi... ...başkasında ararım... ...bundan sonra adını... ...kırk yılda bir anarım... ...sen de kaybettiğimi... Başkasında ararım benim için üzülme ah benim için üzülme benim için üzülme ah benim için üzülme